Şeyine göre değişir.
Müzik alanında ödül takdimi için Sayın Ahmet Özhan'ı davet ediyorum.
Her alanda olduğu gibi kültür ve sanatta da kimsenin dünya görüşüne
Acıkmış ama.
Çok acıkmış.
bakmıyor, bu ülkeye aidiyet duyan herkesi baş tacı etmeye özen gösteriyor.
Ama kaseden yemek istemiyor. İlla kaşık istiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sanat dünyasına bu sözlerle seslendi ve ekledi.
Kim olursa olsun sanatını aşkla icra eden, bu milletin derdiyle dertlen.
Herkes Çiko'ya kuş diyor ya. Bu kuş değil, bu bizim oğlumuz. Çocuklar nerede yer? Kaşıkla yer.
Bir de neydi? Anne ve babaların elinden yemeği çok severler değil mi?
Evet, anne babalarının ellerinden yemeği çok seviyorlar. Uy, kuzu kuzu bu da, kuzu kuzu. Ne diyordu Şaban? Çok güzel. Çiko.
Kaşık olmayınca da yemiyor işte kasede.
Evet.
İlla kaşıkla yiyecek.
İlla ki kaşık. Ha.
Tamam, doydu.
Sanırım doydu Çiko Bey. Ey maşallah. Afiyet olsun Çiko.